Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Karşınızdaki görmüş olduğunuz Tümosan 6065'in tanıtımını yapacağım. Üstündeki motor Tümosan'ın kendi motoru, 65 beygirlik. 3 silindirli 2.9 litrelik bir motor hacmi var. 1500 devir bölü dakikada maksimum tork sunuyor. 260 Nm. Yakıt deposunun açıp kapatması bayağı kolay. Üstünde kapak var. Yağ çubuğu. Buna turbo interkol mevcut. Yani buna 2 adet hidrolik güç çıkışı var. Yani orta kol 3 nokta askılı mekanik olarak verilmiş. El freni şu sağ tarafta. Debriyajı ise bayağı sert. Tepe lambasını çalıştırıyor. Sağ sol sinyal. Ortaya basınca sönüyor. Basınca korna, çevirince far. Kontak şurada. El gazı. Kepçeyi arka tekerleğe doğru levyeyi çekince kepçeyi kaldırıyor. İleri ittirince indiriyor. Yani ana vites 4 ileri. Sağ ilerisi sürüngen ağır takviye. Normal hız. Buradan seri hız. Hassasiyet ve pozisyon levyesi. Liftomatik şurada, bayağı arkada. Kül tablası şişeden yapılmış. Bunu çalıştırılacağına kontağı açıyorsunuz. 5 saniye ışıkların sönmesini bekliyorsunuz. Öyle marşa basıyorsunuz. Hararet, devir, yakıt. Sol taraftaki kuyruk mili debriyajı. Arkadaki çift çeker. Öndeki kuyruk mili vitesi. İleri geri shuttle'ı bu. Eğer tarımla uğraşan kişi olarak sigara bağımlısıysanız yanınızda böyle 5 litrelik damacana bulundurun. Çünkü yola toprağa attığın zaman sigara yangın çıkarıyor.